<gülüyor> <gülüyor> yani, yani gerçekten, gerçekten... anlamıyorum Buyurun arkadaşlar. İki kişi, i̇ki kişi kaldık iki kişi kaldık. Abi iki kişi kaldık <gülüyor> kaldık. <gülüyor> De. çok tatlı oldu arkadaşlar ya, evet, ya. kötü yani biz taşımak zorunda kalacağız mecburen Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar bugün Ömer Aslan'la beraber Gümüş'ten Demir serimizin son bölümü için Botpre'deyiz Evet arkadaşlar ya. başlatıyorum Arkadaşlar e, bu seriyi bitirmeye karar verdik. Çünkü 10 videoya yakın oldu. Ve e, başka bir seriye başlayabileceğimiz düşündük Mesela gümüşten altına gibi. Arkadaşlar Yes or Not'a önce son bölüm özel. Çabuk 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 çabuk. Lux banlayacağım ben çünkü Lux görmekten hoşlanmıyorum. Bye. Evet arkadaşlar ablam hiç güvenmiyorum çünkü mal Chat. Ne, ne oluyor? Ku ku ku. Ne yapıyorum ben sanki ya? Ne oluyor abi? Aa, manyak. <laughs> Arkadaşlar kim daha kötüymüş gördünüz mü? Mesela manam bitiyor abi. Bu çarın niye bu kadar manası düşük ya? Çistan birazcık salak olduğunu düşünüyorum nedense. Eee? Nasıl deniz alıyorum? Canına bak ya. Sen onu atla ben de senin kafana tüküreyim. Hemen yanına geleyim. Ah be! Abla ne yaptın? Başaramadık abi. Ben çıkarken bassaydın ya bas şifayı. Adam ask! Adam ask! Değil. Yok. Dal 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 dal. Dal dal dal. Dal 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 dal. Tam Ay, ölürüm. Ölü. Öldün, Hı. Sen Hı. de öldün ama. Yok. Tutuşturum yok. Tamam git git kaç kaç kaç, kaç. çabuk kaç. Sen ölme de. Biz botu ölmesin. Alamadım. Şu... Ama. Oha kes onu kes kes kes. kes, kes. O, harikasın. Eko geliyor Eko geliyor bana gel bana gel bana gel. Ben buradayım. Buradayım. Burada burada burada. Burada. Buradan buradan, buradan gel. Ablam. Ablam Ablam. Al al al. al. Üzerinde gold var, üzerinde gold var. Alayım. Yes harika. Buraya gel şimdi. Tamam. Kaç sen kaç sen kaç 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 kaç. kaç. Mesela, kaç. Yavaşlattırabildiğim kadar yavaşlattım onları. Tamam ben kaçtım. <laughs> sen kaçabilecek misin? Ben sıçrattım. Gel gel gel. Gel yardımımıza ihtiyacımız var. Gel lan Abi, gel. Ultim var ultim var. Ultim yok ultim yok çok az var ama. Geldim. Vur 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 vur. Buna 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 buna. Çok güzel, çok güzel be çok tatlı <laughs> oldu. Ya çok güzel. Abi gel gel sen buraya gel. Ultim <laughs> aç sen benim ultim <laughs> açıldı. Dur dur vur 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 en az 3 plak alalım abla. Şu kazık gelebilir ama neyse ki orada şey yaptım. Sen şeye vur, minyonları kes. çık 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 çık. Çek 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 çek. Sen yürü git. Ulti hayır hayır çık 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 hayır hayır. Çek çek. Gerek yok. Ee, eko var. Eko var mı? Eko mitte mitte. Atma atma hayır. Uldum atma. Var mı? Yok Aa, daha açılmadı. Şuraya alalım şuraya alalım. Şuraya alalım. Tamam tamam kaç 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 kaç. Şuraya alsaydık. <laughs> Abla ne yapıyorsun? Hasar yemedim oğlum. Çık ölürsün ölürsün bak üzerinde gold var bir sürü. Öldün öldün. Öldün yani öldün. Öyle kolay mu? Bize şimdi kule altı girecekler. Dönme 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 dönme. Kuleyi bu wave'den sonra ben şey yapacağım. Altı olacağım. Altı olup direkt girelim tamam mı? Altıyım. Hasarım şeyim var. Tamam bu. Benim Şifam var. Şifam Girdim. Ölsün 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 ölsün. Kes onu kes. Kesemedim. Sen al onu Ölümüne dal. Ölümüne dal. Ölüm zaten öleceksin. Ölümüne dal. Abla zaten manam yok. Çok canın azken girdik. Çok fazla gold verdik. Kime gitti o gold biliyor musun? Hii. Ay. Kötü kötü takım ya. Arkadaşlar kötü yani biz taşımak zorunda kalacağız mecburen. Ne yapıyor bu adam? Gir gir gir. Kes kes kes. Aldım. Hah, yerini hadi. de al. Yerini de alırsın. Ultim 20 saniye. O ben şimdi şuraya bir oynadım. totem atıyorum çünkü hiç görüşümüz yok. Eko her an gelebilir. Ömer sen bir totem araya. atar mısın ablacığım? Kulağıt yaparız ha. Dive atarız tamam şey yap ama Dal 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 Ya okey tıklıyorum Çık dur dur hasar yeme hasar yeme şeyden Bir sürü herkes geliyor herkes geliyor Anam çık, çık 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 de, çık şey. çık Aa çık çık Adam seni çekecek 8 saniye 7 6 Direkt dalacağım dur çık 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 Hayır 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 Kazık geliyor Mersin öldün öldün Dal sen dal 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 birine dal Birine dal ben ulti atacağım tamam Gel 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 Alalım. Tamam, tamam. Sakin oynuyoruz tamam mı? Ejder 20 saniyesi var ve bunlar Ejder'i alabilirler. Veygar kötü ya. Ya biz taşıyacağız her türlü merasad. Ejder var Ejder. Ablam gitmeyelim. Ekko geliyor. Ekko geliyor. Kaç. Ekko geliyor. Lee Afk mısın? Annenizi yiyeyim ya. Geliyorum. Annenim. Lan çok aptal gerçekten. Neysin ananı <laughs> ananı ultim geliyor. Ultim geliyor var mı ultin? Var. <laughs> Ömer bunu biz taşıyabiliriz sadece. Ya Allah'ın zekalı Veigar ya. Veigar ya. Çıksana ak. Nasıl toparlayacağız ya. Ya şu şey Eko bize geliyor <laughs> bak şimdi Eko. Eee Eko başka kim var? Tamam. Eko bize geliyor ben direkt Eko'yu ulti atacağım. Adamın üzerine gold var çünkü tamam mı? Bekle. Bak şimdi gel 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 gel. Tamam ya. tamam gel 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 gel. Şey bot kesiyoruz. Bak, direkt... Göremiyorum Ana, şu an. Dur. Vur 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 vur. Tam çık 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 öldün öldün çık öldün be. Sarım sana var. sana Yasu oynatmamam gerektiğini okay, biliyordu. Asarım. Ya Jax afk ya. Ben yardıma ihtiyacım var. <laughs> 4 kişi bana geldi. Vegan ne bok yiyorsun ya? Anlamıyorum arkadaşlar. Nasıl 3 metrede satamayız. Şurada şurada şurada. Ultime, var mı? Ultime 5. Baron mu alıyorlar? Hayır ya. Ananın gözü. oğlum herkes ayrıldı bu ne? Şöyle 2 ve 5 kaldık. Dur dur. Ulti atacağım. Gir, giriyor. Lan abi senin atsan ne yazar? 2 kişiyiz. 2 2. Olsun, olsun. At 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 at, at istiyorsan ultini. Attım. No! Aldım bir tane. Hadi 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 hadi. Kim bu? Bir tek onu sen alabilirsin. Al al anasını satayım ye beni ye ye beni ye beni ye beni iki kişi kaldık iki kişi kaldık dal şuna dal şuna dal şuna ulti var mı yok anını avladım niye daldık oğlum kaç o zaman kaç kaç kaçma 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 Nah kaçma nereye kaçma Allah kahretmesin. <laughs> arkadaşlar iki kişi. Vermeyeceğim arkadaşlar. Ya versin. Ver boşuna uğraşmayalım. arkadaşlar. Gümüşten demir ancak böyle bir video kışırdı bence. Raporla, <laughs> raportla hep hepsini gitti raportla sen de. Arkadaşlar görüyorsunuz en çok hasar kim vurmuş. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın görüşürüz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, bu serinin son videosuydu. Ee, bence seriye yakışan bir son oldu. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. ೇ ತಾಯಂಬೈವಿನ ಚಂಬಡ ಮೊಳ್ಗಿ ಕಣ್ಣಿಗಳು ತೆಡೆಯುಳ್ಳ ಬೀಚುಳಿ ನಿಮರೀ ತರೋದಿ ನಂಡದಿಮೇಳ ತಾಯಂಬಗೆ ಚಂಬಡ ಮೊಳ್ಗಿ ಕಣ್ಣಾಲಿ ತಿಡೆಯುಳ್ಳ ಬೀಚು ಉಳುಗಲ್ೊಳ್ ಕೀಳೆ ತರೆಯಲ್ಲಿ ಇಳಕ್ ನಂಡದ ಪಾಡಿ ತುಕ್ಕು ತುಗಡಿಮೇ ತಾಯಂಬಗೆ ಚಂಬಡ ಮೊಳ್ಗಿ ಕಣ್ಣಾಲಿ ತತ್ತಗಳ ൾ ഒഴുകിമരത്തിൻ കീഴ ചറയിൽ ഇറക് സോതിരെ നല്ലത് പാടി തുക്കടു നിന്ന് പുതടിമേള തായം പകേറ്റ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികൾ പൊതാലിത് ചത്തകൾ ഇടയിടയുള്ള വീടുകൾ ഒഴുകി വിമരത്തിൻ കീഴ ചറയിൽ ഇറക്കി